O incik mincik ucu boncuk gel gezelim azıcık. Tarlada karpuz tatlıdır yemesi, bizim oraların meşhurdur künefesi. Elbise diktim fırfırlı, bayrama sakladım ayakkabımı. Çok dolandım yoruldum, az söyledim, çok dinledim. Diyar diyar dolaştım. Eğriyi gördüm, doğruyu seçtim. Peyniri kestim, dilimledim. Yanında domates, tatlıdır yemesi. Bizim oraların meşhurdur pidesi. O incik mincik ucu boncuk gel gezelim azıcık. Tarlada karpuz tatlıdır yemesi. Bizim oraların meşhurdur künefesi. Elbise diktim fırfırlı, bayrama sakladım ayakkabımı. Çok dolandım yoruldum, az söyledim, çok dinledim. Diyar diyar dolaştım. Eğriyi gördüm, doğruyu seçtim. Peyniri kestim, dilimledim. Yanında domates, tatlıdır yemesi. Bizim oraların meşhurdur pidesi.